Y le canto a la luna que me devuelve tu voz, tus profundos ojos negros, el brillo de tu alma, me te busqué
Otobüs niye ısrarla tutuyor anlamadım ya. Öndekiyle aynı süratte gidiyor.
y aquí te encuentro.
Ha, Mustafa Kemal Paşa'ya.
Ha. Hop hop. Hoş geldiniz.
Kemal Paşa'ya dönecek tırcı.
Evet.
Yok dönmedi.
Bu ayı döndü.
Oha ya, oha otobüsçü ya.
Oradan yola mı dahil olacak o?
Evet, şuradaki bir dakikalık beklememek için yaptığı hareketlere bak.
Bu işi bypass etti. Bir de Nilüfer iyi bir şey.
Yaptığına bak. Ya şunun için değer mi lan? Koca arabayla yaptığın hareketler. Çaksan orada. Kurtaramasan ne yapacaksın?
Ha, refüje girsen.
Tak diye yatacak araba.
Bunlar Akskil, Akskil'de dönmeyecek. Hiçbir şey atmaz öyle.
Ya vurdu mu yatıyor bu araba ya.
Gözümüzün önünde acayip bir otobüs kazası olabilir.
Frene bastı mı dururuz zannediyor. Duramazsın kardeşim. Altındaki arabanın boş ağırlığı on sekiz on dokuz ton. Neymiş şunun plakası? on altı Kayapallı Nilüfer iki yüz yetmiş beş.
Şikayet etmek lazım aslında.
Aslında görüntüsü
Oha! Arka lastiği patladı ha. Bize bir şey oldu mu?
Ananı bize çarptı oğlum. Ya orada refüjü sıyırdı, lastiği yarmış bak. beş.
Şikayet etmek lazım aslında.
Aslında görüntüsü.
Oha! Arka lastiği patladı ha.